bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz ve üç bin. Tamam mı?
Tamam. Burada çok rahat edeceksiniz. Yani kendi evimiz diye söylemiyorum, burası harikadır. Al bakalım, bu da senin.
Eh, az değil mi?
Tamam işte, idare et. Kim bunlar? Yeni kiracılarımız.
He?
Yeni kiracılarımız mı?
Merhaba. Yalnız bakın, biz burada müzik çalışmaları filan yapacağız.
Hı.
Gürültüden şikayet olmasın sonra.
Yok ne demek, biz müziğe bayılırız. Öyle değil mi Cafer?
Allah seni nasıl bilirse öyle yapsın. Gittin kiracının da çalgıcısını buldun.
Ama ne güzel çalıyor çocuklar, değil mi? Kızımız da dinliyor. He?
Allah'ım günahım. Ver şunu bana.
Babacığım, babacığım.
Bunlara iki laf söylemenin zamanı geldi artık.
Şş, yavrum, sakın kötü bir şey söyleme, ayıp olur.
Ya kötü bir şey söylemeyeceğim. Sadece kovacağım. Kesin lan! Kesin be! Yeter be! Ayıp denilen bir şey var, çocuk uyuyacak.
Ah yavrum. Ne güzel şey. Çocuklar. Hiç bu kadar güzel bir bebek gördünüz mü? Niye ağlıyorsun güzelim, şimdi sana güzel bir parça çalarım.
Melahat Hanım geldi efendim.
Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nurten de seni bekliyordu.
Ha, demek meşhur Nurten bu ha?
Evet, benim. Sizin için ne yapabilirim acaba?
Benim için yapacağını yaptın zaten.
Anlamadım.
Neyse, önemi yok. Madem ki ortada bir bebek var, seni bağışlıyorum.
Yoksa yavruma bir şey mi oldu?
Şimdi beni dinle. O bebek anasız babasız büyümeyecek, anladın mı?
Babasının ne zampara olduğunu bilmiyorsunuz.
Ne Allah'ın cezası olduğunu çok iyi bilirim. Ama gene de bebeğin hatırı için onunla evleneceksin.
Eğer hayır dersem?
Diyemezsin, seni doğduğuna pişman ederim.
Al şu kartımı. Yarın sabah bana eve geleceksin, seni alıp köşke götüreceğim.
Evet. Burada. Melahat Hanım sizi bekliyor.
Çocuğun nasıl?
Çok iyi içeride.
Merhaba abicim, hoş geldiniz. <laughs>
Ne işin var senin burada?
Geleceğimi bilmiyor muydun?
Ya, hayır. Çok şaşırdım.
Barışmak için can attığın halde ille numara yapacaksın değil mi?
Neler saçmalıyorsun? Seninle barışmak isteyen de kim?
Tamam, tamam, benim barışmak isteyen. Çünkü seni seviyorum. Murat, neden biz böyleyiz? Aslında birbirimizi seviyoruz. Üstelik senin henüz haberin yok ama bir çocuğumuz oldu.
Ne? Ne dedin?
Ulan senin gibisini görmedim! Buraya çocuğunun babasıyla barıştırmaya getirdim seni ama karşına çıkan ilk erkeğin boynuna sarıl!
Ne? Çocuğun babası mı?
Ha?
Az daha sana inanıyordum. Az daha senin ne adi bir kız olduğunu unutuyordum.
Murat! Ne oluyor buna böyle? Seninle barışmak istemiyor galiba.
Dur bir dakika! Dur, bak! Refik'e bunu yapamazsın. Eğer bebeğin babası olmadığı anlaşılırsa, Melahat'la Bekir canını okurlar, belalı bunlar.
O zaman Murat'ı kaybederim, bırak beni!
Dur kız, aptallık etme! İçeridekiler gidince Murat'a her şeyi anlatırız, ha? Refik'i öldürsünler mi istiyorsun, ha? Ha kız?
Neden kaçtı bu kız?
Kaçmadı. Öbür delikanlının peşinden gitti. Bu işte bir karışıklık var. Bana bak, eğer bir dolap çeviriyorsan...
Aman, sıkıldım artık bu işten! Herkes bir telden çalıyor. Şimdi beni iyi dinleyin. Bu kız da benim aramda...
Ne olur affet beni, çocuğumun babasız büyümesini istemiyorum.
Bizim Zehra Hanım gözüyle görmüş. O kız köşkte kalan çalgıcıyla sevişiyormuş.
Sen dedikoducu Zehra Hanım'ın lafına ne bakıyorsun?
Ee, bana sorarsan suç Cafer'de.
Neymiş Cafer'in suçu?
Bir kere emanete ihanet etti. Azmi Bey'in köşküne ne idiği belirsiz bir sürü insan doldurdu.
Orası doğru. Zavallı Azmi Bey bunu bir duysa yüreğine iner.
Ah evim, güzel evim! Nihayet sana kavuşuyorum.
Hadi be, yüz kırk bin lira verdik, altmış gram bile vermedin!
Banyoya girebilirsin, benim işim bitti.